Burada durun. Tamam. Alo? Alo Madhu. Nasılsın? Seni aramaya çalıştım ama telefonun hep kapalıydı. Hep hep kapalıydı. Sana sürekli ulaşmaya çalıştım ama bir türlü başaramadım. Yani aradım ama kapalıydı.
Amca ben bugünlerde çok yoğunum. Sürekli toplantım var. Bu yüzden telefonumu açamadım. Ama e, teyzem söyledi. Bir doktor randevusu yüzünden sen apar topar gitmişsin. Ben seninle hiç vakit geçiremedim. Bunun için çok üzgünüm.
Madhu, seni anlıyorum. Bu senin işin. Orada çalışman gerekiyor. Patronunun doğum günü partisiydi biliyorum. Başında bir sürü iş olmalı herhalde. Benim için ondan özür dile. Aceleyle Natura'ya gelmem gerekti. Yoksa katılırdım biliyorsun. Ona söyle. Ona uzun bir hayat diliyorum. Benim gibi birini doğum günü partisine davet etmeyi hatırladı. Ve Madhu, benim için bir şey yap lütfen. Sweetie'ye iyi bir iş bul. Yani çalışan demir paslanmaz bilirsin. Onun biraz akıllanmasını istiyorum Madhu. Eğer gayret gösterirse Allah ona çok daha iyi bir hayat sunar mutlaka. Bunu ona açıklamaya çalış lütfen. Madhu, sen ağlıyor musun?
Sana bir şey söylemeliyim. Hemen geliyorum.
Ne oldu Madhu?
Hemen gitmeliyim. Sonra konuşuruz, tamam mı?
Madhu, dur, dur beni dinle. Madhu, o gün sana bir şey söylemek istemiştim. Gözlerinde yaş vardı. Madhu ne oldu? İçimden bir ses bana bir şeylerin yolunda olmadığını söylüyor. Seni rahatsız eden bir şey mi var yoksa? Ve bana söylemiyorsun.
Hayır amca, ben burada çok, çok yalnızım. Sen de yoksun. Didem yok. Kendimi çok yalnız hissediyorum. Bu yüzden ağlıyorum işte.
Madhu, her zaman cesur olmalısın. Eğer cesur olursan Allah yanında olur. Bunu hep hatırla kızım.
Peki amca. Dida nasıl?
Dida çok iyi. Yanındayım ve ona çok iyi bakıyorum, merak etme. Çok sıkı çalıştığını ve işini severek yaptığını biliyorum ama bak buna çok mutlu oluyor biliyor musun? Artık evlenmen gerektiğini söylüyor. Şu anda sana hep bunun için dua ediyor. Ona kesinlikle evleneceğini söyledim. Bunun için endişelenmemesi gerektiğini ve bunu Allah'a bırakmasını söyledim.
Sen şu ana kadar hep iyilik yaptın ve her şey güzel olacak. Hiç merak etme Madhu. Hı? İyi bir adamla evleneceksin. Göreceksin Madhu. Sen asil bir aileye gireceksin ve bu mutlu bir hayat sürmene vesile olacak. Bunu unutma. Ağlamamalısın. Seninle telefonla konuşmak bile beni mutlu ediyor, biliyor musun? Şimdi kapatıyorum. Sonra yine ararım.
Kendine iyi bak. Dida'ya da öyle. Hoşça kal.
Gudiya, Abay evlendi mi? Tıpkı seninle benim gibi değil mi? Bu bir çocuk oyunu gibi, ha? Gudiya, insanlar neden evlenirler? İnsanlar neden evlenirler? Söylesene. Söylesene Gudiya, insanlar neden evlenirler?
İnsanlar, insanlar neden mi evlenir?
Söylesene Gudiya, neden evlenirler? Neden evlenirler? Söylesene.
İnsanlar... Evet. İki dost sonsuza dek birlikte kalabilmek için. Böylece birbirlerini asla yalnız bırakmazlar. Bu yüzden.
Tıpkı seninle benim evlenmemiz gibi, değil mi? Beni asla bırakıp gitmeyeceksin, değil mi?
Abay, neler oluyor hiç anlayamıyorum. Neden böyle yanlış kararlar verip duruyorsun? Önce bana gelip Madhu'yu sevdiğini söyledin. Ama sonra gidip onu deli bir çocukla evlendirdin. Sonra da çocuğu evlat edinip eve getirdin. Neden? Madhu'dan intikam almak için. Öyle değil mi? Abay, bunların hepsine tamam. Ama sonra kenar mahalleden bir kızla evlenmeye kalktın. Ama onunla bir dakika bile geçiremiyorsun. Yine de hayat arkadaşın yaptın. Neden? Kendine neden bunları yapıyorsun?
Ve bu defa yapmadan önce bize söylemedin bile. Bütün bu olup biteni diğer misafirler gibi partide öğrendik. Hadi Abay, misafirlerin arasında durup seni alkışlayacak değiliz herhalde. Sonuçta biz aileniz.
Gerçekten.
Aile mi? Bu ne demek biliyor musunuz siz? Eğer aile olsaydık, vasiyetten haberim olurdu benim. Siz sıcak bir yuvanın değil, malların peşindesiniz. Eğer bugün evlenmemiş olsaydım, bütün mal varlığım annemle Nikhil'in olacaktı. İşte bu yüzden Tamanna'yı getirdiniz. Ya sen? Hayatın boyunca bana hakaret ettin ve filmlerim başarısız olduğu zaman hep mutlu oldun. Her başarısızlığım seni mutlu etti. Ama bunları görmezden geldim. Abi olarak görevimi yaptım. Beni gerçekten sevseydin, annemle Nikhil bana tuzak kurarken bana söyleyemez miydin? Tabii ki. Söyleyebilirdin. Ama bir şey söylemedin. Neden söylemedin? Ha? Çünkü servet peşindesin. Ve anne, eğer isteseydin sana her şeyi verebilirdim. Bütün bunları yapmana gerek kalmazdı. Ama yapmış olduğunuz bu sahtekarlık, ilişkimizi de sorgulamama sebep oldu. Bu yüzden artık beni sorgulama hakkına sahip değilsiniz. Bütün bu olanlardan sonra aslında kalbimle birlikte hepinizi kapının önüne koymam gerekiyor. Ama gitmenizi istemeyeceğim. Sonuçta sen babamın karısıydın. Ve sen Ananya. Beni hiçbir abi gibi gördüğünü sanmıyorum. Ama ben hep abilik görevlerimi yerine getirdim. Ve Nikhil'le geçinecek kadar paranız olduğunu sanmıyorum. Ananya nerede yaşarsa orada yaşayacaksın, değil mi? İsterseniz bu evde yaşayabilirsiniz.
Ama hepiniz sadece beni dinleyeceksiniz. Eğer bu evde yaşamak istiyorsanız insan gibi davranacaksınız.
Neden beni okulda bıraktın peki? Söylesene. Neden beni okulda bıraktın? Ben her yerde seni aradım. Tek başıma korktuğum için çok ağladım. Ve ve sokaklar da çok karanlıktı. Sonra mabedi gördüm. Tanrı'dan seni bulmama yardım etmesini istedim. Sonra bir adam geldi ve beni Aba'ya götürdü.
Çok üzgünüm Raju. Bir daha bunu asla yapmayacağım. Seni asla yalnız bırakmayacağım. İkimiz hep birlikte kalmalıyız. Bugün elini tutuyorum ya. Bir daha asla bırakmayacağım. Seni hiç ağlatmayacağım. Ve hiç korkutmayacağım. Seni asla terk etmeyeceğim. Söz veriyorum.
Ve ben de seni asla üzmeyeceğim. Söz.
Bu evde yaşamaya devam etmek istiyorsan hareketlerine dikkat edeceksin. Çünkü ben bugüne kadar kimsenin ikinci hatasını affetmedim.
Doğru Abay. Ben bir hata yaptım. Aslında yanına gelip sana Nikhil'le anneme anlatmak istemiştim. Ama ilişkilerim düşüncelerimi etkiledi. Bir eş olarak görevimi yapmak zorundaydım. Bu yüzden başka bir şey demeyeceğim. Seninle hiç tartışmayacağım. Hiç çıtımı çıkarmadan bu evden temelli gideceğim. Hepsi bu kadar.
Sen nasıl istersen.
Ben gidiyorum. Geliyor musun?
Elbette. O da seninle geliyor. Öyle değil mi Bay Lamba? Ananya. Bana film sektörünü sen bıraktırdın. Artık hiç film çekmiyorum. Sektörle ilişkimi kestim. Ama artık bu evden gittiğine göre ben de sana vermiş olduğum bu sözü rahatlıkla bozarım. Teşekkür ederim. Bugünden itibaren kardeşimle bir bağım kalmadı. Hayranlarımla yeni ve güzel ilişkilerim olacak.
Gudiya, bunlar ne?
Bunlar bir erkeğin eşine düğün hediyeleri. Ve ben seni kocam olarak görüyorum.
Gudiya, peki koca ne demek?
Koca demek evlendiği kadınla hep beraber olan adam demektir. Karısının elini tutar ve onunla ömür boyu yürür. Hem sevinçleri paylaşır hem üzüntüyü.
Onun mutluluğuyla mutlu olur. Hem de çok.
Başka?
Ve bir de karısına bir sürü bilezik verir.
Başka?
Sonra karısının alnına bu kırmızı boyadan sürer.
Kırmızı boya nedir peki?
Hayatın rengi. Bu dünyadaki bütün renklerin içinde en güzel olanıdır çünkü. O yüzden hayatın rengidir.
Ben karımın alnına kırmızı boyadan süreceğim.
मङ्गलं भगवान् विष्णु मङ्गलं गरुडध्वज मङ्गलं पुण्डरीकाक्ष मङ्गलाय तनोहरि। सर्वमङ्गलमाङ्गल्ये शिवे सर्वार्थसाधिके शरण्ये त्र्यम्बके गौरी नारायणि नमोऽस्तु ते। यन्मङ्गलं महेन्द्रस्य प्राप्ते देवः समागमे ऋषिभिः स्तूयमानस्य तत्ते भवतु मङ्गलम्। तदेव लग्नं सुदिनं तदेव ताराबलं चन्द्रबलं तदेव विद्याबलं दैवबलं तदेव लक्ष्मीपते तेऽङ्घ्रियुगं स्मरामि। शुभमुहूर्त सावधान।
शुभ मंगल सावधान।
Çok güzel. Çok güzel oldun Gudiya. Çok güzel. Hadi. Gel sana aynada göstereyim. Hadi gel. Bak. Gördün mü? Ben de güzel oldum değil mi? Ben de çok güzel oldum. Bak, bak. Ben de güzel oldum değil mi? Ben de çok güzel oldum.
Vay canına. Bu oda ne kadar da kocaman. Böyle büyük odalar sadece filmlerde olur sanırdım. <gasps> Ah, burada Bay Abhay'ın fotoğrafı var. Ne kadar da büyük, fotoğraf demeye bin şahit ister. Ah! Yatak bile ne kadar büyük. Ah! <laughs> Üstelik de çok rahat. Yumuşacık. Bir an önce içine girip uyumak istiyorum. Kendimi öyle iyi hissediyorum ki. Bütün gün bu yatakta böyle oturacağım. Hiçbir şey beni buradan indiremez. Vay canına. Sweetie, sen artık Abhay Kapoor'un eşisin, tamam mı? Süperstar Abhay Kapoor'un. <laughs> Bu evde gerçekten de çok eğleneceğim.
Efendim? Sizi doğru mu anladım? Siz yani gerçekten onunla mı evlenmek istiyorsunuz? Sweetie ile mi? Neden benim kızım? Yani elinizin altında binlerce güzel kız dururken.
Çok haklısınız. Bir sürü kız bulabilirim. Ama sizin gibi bir kaynanayı, bir anneyi kolay kolay nerede bulacağım? Siz beni en içten ve doğru şekilde anlıyorsunuz. Beni hep böyle anlayacak ve sözümü de dinleyeceksiniz.
Tamam yeter, yeter. Bu kadar iltifata kalbim dayanmayacak.
Bayan Lilavati, ayda bir milyon rupiyle rahat geçinebilir misin?
Allah! Yeter! Bana şok üstüne şok yaşatmayı bırak. Ayda bir milyon. Yılda kaç eder? Kaç? Kaç eder? on iki milyon rupi.
Bayan Lilavati, hemen heyecan yapmayın. Bir yıl için bir şey diyemem. Ama altı ayı garanti edebilirim.
Sadece altı ay mı?
Çünkü bu anlaşmalı bir evlilik. Düğün günü boşanma belgelerine de imza atacağız. Ben evi kendi üstüme aldıktan sonra boşanma davası açacağız.
Anne, anne bu evlilik falan değil, satış anlaşması.
Sus bakayım sen.
Anne.
Hem sen ne zamandan beri böyle filmlerdeki gibi konuşur oldun? Kızım, kızım durup bir düşünsene. Altı ay tam tamına yüz seksen gün demek. Ve biz bu yüz seksen gün boyunca hayatın tadını doya doya çıkarabileceğiz. Hem çok eğleneceğiz hem de hayatta görmediğimiz şeylere sahip olacağız kızım. Aa, şey damat bey, ben hem kendim hem kızım Sweetie adına bu anlaşmayı kabul ettiğimizi size bildirmek istiyorum. Kabul ediyoruz. Her şey dediğiniz gibi olsun, biz hazırız.
Apay, lütfen eve çabuk dön.